Onu güzel başlık atalım abi. Son efsane. Evet, namı diğer bitik. Ver tabağımı abi. Ekmek tabağımı.
İşten bak.
Arabada uyuyor. Çok sıcak abi. Harbiden yanıyor. Videonun sonunda 100 dolar isterim.
Ha? Ne istersin?
100 dolar isterim. Namı diğer bitik. Namı diğer aşçı mengenli. Almadan bırakmam parayı. Öyle muamıraya, babıraya ben anlamam.
Tamam.
Ben eski işportacıyım, parayı bilirim.
Tamam. Ama sahte para.
Ha, sıcak parayla oynamayı severim.
Sahte para.
Oluyor mu ustam? Ne dersin ya? Oynuyor abi, oynuyor. Var mı başka? Yok. Efsane köfteci Mustafa abi. Tarih arkadan yetiştirmiyor. Tadında suyunda yapıyorum. Suyunu çektirmiyorum. Doğru mudur? Cevap yok. Bunlar kameradan korkuyor lan. Evet, oynuyor. Roman kardeşim, hoş geldin.
Oh Allah.